İyi akşamlar dostlar. on bir Aralık iki bin yirmi üç seans açılmadan bir saat önce kamu aydınlatma platformuna Kale Seramik Çanakkale ve Kale Bodur Seramik Sanayi A Ş'den finansal duran varlık edinimi geldi arkadaşlar. Hemen olayı hızlıca bir anlatmaya çalışayım. Aslında Irak'ta kurulu şirkete ortak olunmasıyla ilgili bir haber. Tabii Kale Seramik için iyi olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan baktığımız zaman neler gözüküyor? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Şimdi ertelenmiş bir açıklamam. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman edinilen finansal, edinilen finansal varlığın, duran varlığın ünvanı Alsadaf Porselen ve Seramik Kaşı Üretim Limited Şirketi. Ee, seramik kaplama malzeme üretim, ithalat, ihracat ve Irak'ta satış faaliyetleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, toplam tutar beş yüz seksen sekiz bin Amerikan doları. Türk lirası olarak karşılığı da on yedi milyon elli iki bin lira olarak karşımıza çıkıyor. Doları yirmi dokuz lira kabul edersek. Arkadaşlar Irak'ta mevcut kurulu şirketin yüzde kırk dokuz oranında, bakın yüzde kırk dokuz oranında hissesine sahip olacak gibi gözüküyor. Tabii ki ortaklığın faaliyetlerine etkisi Irak pazarında seramik kaplama malzeme sektöründe büyümemize katkıda bulunacaktır diyor. Burada zaten arkadaşlar bir bol bol anlatmış işte yüzde kaçı kimin yüzde kaçı bilmem neyin, ama dediğimiz gibi sekiz Aralık itibariyle e, Merkez Bankası Bankası'nın kurlarına göre arkadaşlar bir milyar Irak dinarı bu, e, tabii ki e, bundan da dokuz yüz on yedi bin iki yüz seksen bin Irak dinarını arkadaşlar e, beş yüz seksen sekiz bin dolar karşılığında alınmış gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.